Selamünaleyküm. Şimdi uzun zamandır e, böyle bir şey aklımda, bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlarım arıyor. Ne var ne yok, keyfin nasıl, iyisin, lan her şey güzel gidiyor. Yani diyorum işte Afrika'dayız, ne kadar iyi işte, bu kadar iyi. E oğlum videolarda çok mutlusun. Lan ben sanki bu <laughs> videolardan sanki biri bana gerçek böyle bir sanatçı moduyla videolarda çok aşırı mutlu, çok keyifli görünüyorum. Yani o kamera açıldığı anda işte babası ölse bile sahneye çıkan sanatçı vardır ya, hani o, o sanatın, sanatçının şeyi odur. Ee, tiyatronun diyeyim, sanat, sanatçılık başka bir şey belki. Tiyatronun özünde böyle bir şey vardır, hep duyarız hani babası bile ölse adam çıkacak ve o gün oyununu oynayacak. Onun gibi yani bu kamera açıldığı anda ben sanki başka bir adam oluyorum. Böyle hiç problem yokmuş gibi, çok mutluymuşum gibi davranıyorum. Size yaptığım bir sahtekarlığı anlatayım. Niye böyle bir şey yaptığımı bile bilmiyorum. Bir berbere gittim. Ee, o videoyu izlersiniz. Saç kesimi, aşı oldum videosu. Abi berber gitti. Ben çocuğun koltuğuna oturduktan sonra berber böyle yaptı. Hani bu saç makinesi var ya, böyle böyle yukarıya kestikleri makine. Onu böyle aldı. Şöyle tuttu. Saçımı tuttu, bir böyle, bir böyle, bir böyle, böyle böyle tutup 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 kafama bin tane böyle darbeyle saçımı kesti. Ve her yer böyle oyuk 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 oyuk. Ondan sonra durdu, bana baktı ve tamam bitti mi dedi. Şey, oldu mu dedi. Lan dedim. <laughs> Oldu mu yani, bu mu? Lan her yer delik deşik, anlamadım ne yapmaya çalışıyor. Yoldan geçen bir deli miydi neydi bilmiyorum ya. Berber salonunun önünde duruyordu. Ben ona e, çalışıyor musunuz deyince şöyle bir durdu. Hadi gel dedi, yani para kazanmak için. Saçı mahvetti. Dedim ki ver şu makinayı. Aldım o saçı, böyle gösterdim. Bak böyle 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 sıfıra verdim yani. Sizin anlayacağınız resmen üçe vurdum kafayı. Lan o videoda bile iş bittikten sonra kamerayı açıyorum. Kardeşim bakın bana tıraşımı yaptı falan diyorum. Demiyorum ki size lan bu sığır beni mahvetti. Kafayı üçe vurduk bunun yüzünden demiyorum. Niye olduğunu bilmiyorum. Bununla ilgili hiçbir fikrim de yok. Şu ana kadar niye yaptığımı da hiç bilmiyorum. Yaptım. Videolarda çok mutlu, hayatı çok iyi giden bir adam görüntüsü var. Aslında tabii ki öyle değil. Lan ben Afrika'dayım. Afrika, Tanzanya'dayım. Yani bakın burada yanınıza su almayı unutmuşsanız ölürsünüz, ölürsünüz. Burada ölürsünüz. Bastığınız yere dikkat etmezseniz sizi bir yılan sokar ya da ne bileyim bir akrebin üzerine basarsınız. Nereye oturduğunuza bakmazsanız. Ee, böyle sıcak derken bir Adana sıcağı yok ama kuru bir sıcak var en azından benim bulduğum. Dodom mesela Darüsselam'da da nemli bir sıcak varmış. Ama benim bulunduğum Kilosa tarafında, da, Dodoma tarafında e, burada da böyle bir kuru sıcak var. Öğlenleyin beyninizi deliyor güneş. Ve bakın buranın e, Açın, kilosu hava durumu diye açın. Gün sürekli böyledir. Başlar biter, başlar biter. yirmi dereceye düşer, yirmi sekiz dereceye yükselir, otuz üç dereceye yükselir, düşer. Böyle hiç değişmez. Yani burada yaz kış diye bir şey yoktur. Allah'tan şu sıralar yağmur sezonundayız. Çok güzel yağmurlar yağıyor ve çok serin ortalık. Ee, en azından gece klima açmadan yatabiliyoruz artık. Hatta gece ufak tefek serinliyor bile bu bölge en azından. Yani niye olduğunu bilmiyorum. Niye farklı davranıyorum? Kamera açılınca niye başka bir adam oluyorum? Sizi niye kandırayım ki bilmiyorum ama e, bu, bu, bu da benim dikkatimi çekti. E, sizi bu şekilde yönlendirdiğim için siz öyle sanıyorsunuz. Hayatın bir sürü derdi var, bir sürü sıkıntısı var. Ben de onlarla sürekli haşır neşirim. Bazen nefret ediyorum yaşamaktan. Ama bir şekilde yürüyüp gidiyor işte. Yine de mücadele etmeye çalışıyorum. Bilmenizi istediğim neler var? Özellikle ben eski Çağdaş değilim. Bakın biliyorsunuz ben çok kötü dönemler geçiriyordum. Her şeyi bıraktım, bitirdim. Tertemiz yeni bir hayatım var. Çok sağlıklıyım. Eşek gibi sağlıklıyım. Keyfim çok yerinde. Hayat güzel gidiyor. Ee, yeni arkadaşlarla tanıştım burada. Çok değerli insanlar var. Ee, çok güzel bir işim var. Yani e, yüksek bir maaşım var. Allah'a şükür. Bu kadarını e, hayal bile etmiyordum. Yani üniversitedeyken hayal ettiğim maaş bile bu kadar değildi. Daha aşağısıydı. İyi gidiyor. Eskiyi açmak istemiyorum. Belki bu videoyu izliyorsundur. Sen benim bir eski arkadaşımsındır. Cevapsız çağır, eğer ceva- çağrılarına cevap vermiyorsam, seninle görüşmek istemiyorsam şunu anlamanı istiyorum. Ben eski defterleri kapattım. Ben eski Çağdaş değilim. Lütfen anlayışla karşıla. Arama beni, yazma. Ben sana cevap vermiyorum biliyorsun. Ben o o defterde sen de varsın. Bana hiçbir zararın olmamış olabilir. Beni bana beni çok seviyor olabilirsin ama o eski defterde sen de varsın ve ben o defteri kapattım. Yani bir daha seni ömrümün boyu, ömrüm boyunca bir daha görmeyeceğim. Sen de beni görmeyeceksin. Boş ver, arama, sorma. Beni seviyorsan Allah yolunu açık etsin. Dua et bana. Yani benim kimseyle de bir sorunum yok. Herkesin yolu açık olsun. Artık ben yokum yani. Senin de benimle bir işin yok. O yüzden kendini bir şey cevapsız çağrıyla ne yapıyorsun ne ediyorsun boşuna yorma kendini de beni de. Allah yolunu açık etsin güzel kardeşim. Buradan sonra artık eski memlekete de dönmek istemiyorum zaten. İnşallah burada belli bir süre kalıp üç yıl beş yıl gerçekten para biriktirmeyi başarırsam Türkiye'de yepyeni bir hayat, yepyeni bir şehir, hiç bilmediğim bir yerlere gitmek istiyorum. İnşallah.
İnşallah hepinizin dilediği gibi olur. İnşallah hepinizin Allah gönlüne göre verir. Öyle işte. Afrika'dayım, çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hayat benim için sanki yeni başlamış gibi. Çok mutluyum. Son iki senedir e, iyi gidiyor. Çok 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 iyi gidiyor. Allah'a şükürler olsun. Ben eski bir ateistim. Allah'a şükürler olsun beni kabul etti. E, bana mucizeler sunuyor desem yeridir. Size göre nedir lan işte iyi bir maaş değil. O kadar kötü durumlardan geliyorum ki öyle yerlere yükseldim ki şimdi maddi anlamda. E, ben size anlatamam. Benim için mucize. Ben öyle bakmaktan mutlu oluyorum. Ses yapmasın diye klimayı kapattım. Giderek sıcak olmaya başladı. Daha fazla videoya devam etmeyeceğim. Demek istediğim şu. Ben bir çeşit tiyatrocu gibi oldum çıktım lan. YouTube videolarına devam ediyorum. Eğitim videoları da devam ediyor. Daha şimdi Camtasia eğitim videosu hazırladım. F L Studio hazırlayacağım. Cam Recorder, Camtasia Recorder hazırlayacağım. Benim dünyamda sizsiniz işte. Beni böyle, ben de böyle mutlu oluyorum. Size videolar hazırlıyorum. Sizden yorumlar geliyor. Yine çok aşırı yorum yazıyorsunuz videolar. Allah belanızı vermesin. Her yer yorum, okumaktan <laughs> yoruluyorum. Ulan yorum yazın ulan. Bir yorum yazın. No ölür müsünüz yani? Ulan şuraya bir yorum yazın lan. <laughs> Allah'ın cezaları. Öldüreceğiniz beni ya. Ben yalvarıyorum yorum için ya. Artık bu kadar olursunuz var ya. Neyse. Hayat güzel gidiyor. Kendinize bir şans verin. Mutlu olmaya çalışın. Emin olun hiç kimse sanıldığı gibi göründüğü gibi mutlu değil. Herkesin bir sürü mücadelesi var, savaşı var. Siz de o savaşa katılın. Siz de mücadelenizi verin. İyi olmaya çalışın. Kötülerle kavganıza devam edin. İnanın bana savaşsız barış olmuyor. O kötülerle mücadele etmek zorundasınız. Sakın eski Çağdaş gibi her şeye e, boyun eğen, her şeyi Allah'a havale eden biri olmayın. Hayır, bu dünyadaki görevlerinizden bir tanesi de iyi bir savaşçı olmak. Hiçbir barış savaşsız kazanılmıyor. Hiçbir barış. Barış istiyorsanız, huzur istiyorsanız kötülerle savaşmak zorundasınız. Karşınızdaki insan bütün dünyaya karşı dünyanın en sevdiği insan olabilir ama size karşı bazı kötülükler yapıyordur. Zaaflarınızdan faydalanıyordur. İzin vermeyeceksiniz. Onunla savaşmak zorundasınız. Onu size karşı da iyi yapmak zorundasınız. Bu da görevlerinizden bir tanesi. Para biriktirmeyi bilmek zorundasınız. Bu dünyada e, cimrilik kötü bir şey değildir. İnsanlar size cimri cimri diye dalga bir geçebilirler. Almanların da seni e, pinti tilki diye, yani seni cimri tilki diye iltifat ettiklerini duymuştum bir yerden. Paranızı biriktirmek, elinizin sık... Lan ben bu kamerayı ne zaman açsam ya bir kamyon geçiyor ya bir matkap çalışıyor anasını satayım.
E, elinizin sıkı olması iyidir. Elinizi sıkı tutun. İnsanlar sizi fakirken sevmiyorlar, nefret ediyorlar. Çok çok sonuna kadar yaşadım. Emin olun ki paranız bittiği zaman çok sevimsiz oluyorsunuz. Hiç kimse yüzünüze bile bakmak istemeyecektir. Her zaman biraz paranız olsun, mümkünse daha fazlası, birazdan fazlası olsun. İnsanlar sizi daha çok sevecektir. Garanti ediyorum. E, gelirinizin bir kısmını saklamakla mükellefsiniz. E, kimseye el açmayın. Ömrünüzün sonuna kadar, bakın ikisini de çok iyi yaşamış biriyim. Hayatımın ilk otuz beş senesi Allah'ın kulundan bir bardak su istememiş bir adamım. Ondan sonraki üç senesi de herkesten ama herkesten bir şeyler istedim. Hiç kimse vermedi. Hiç kimse. Çünkü onlar beni istemeyen dik çağdaş olarak, yani dik burnu kuyruğu dik giden çağdaş olarak seviyorlarmış. El açan, isteyen çağdaşı görünce herkes bana dedi ki uzak dur kardeş, hadi yolun açık olsun dedi. Uzak dur kardeşim, hadi, hadi güle güle. Ee, sakın o hale düşmeyin. Çok utandım. O günden sonra bir daha yine istemedim. İnşallah Allah'ım bir daha istemek nasip etmesin. Muhtaç etmesin kimseye. Annenizden de babanızdan da istemeyin. Anne babanız, aileniz konusunda da size bir nasihatta bulunayım. Siz iyiyseniz onlar iyiler. Düşkünseniz, perişansanız anne babanızın dışarıdaki insanlardan hiçbir farkı yok. Artık bir bireysiniz, büyüdünüz, yirmi yaşınızı geçtiniz. Artık onlar bile sizi e, toplumdaki bir birey gibi görüyor. Evlat olarak görmüyorlar. Ve doğrusu da budur belki de. Benim zoruma gitmiş olabilir. Yani psikolojinin e, bunu getirdiğini, gerçeğin bu olduğunu kabullenmeniz gerekiyor. Ayaklarınız üzerinde durmanız bir kenara, faydanız bile olması gerekiyor. Size yirmi yıl bakmışlar. Birazcık da onların sizden faydalanmaya hakkı var, ihtiyacı var. Faydalansınlar, yardımcı olun. Onlara el açmaktan vazgeçin. Çok kötü durumlara düşersiniz. Düştüğüm için söylüyorum. Berbat durumlara düşersiniz. Her türlü alkolden, sigaradan, esrardan, uyuşturucudan uzak durun. Hepsinden uzak durun. Sonuna kadar uzak durun. Sigarayı, alkolü de diyorum. En zararlısı sigaradır. Hiçbir zaman unutmayın. Uzak durun. Onlarla iç içe olduğunuz süre boyunca gerçek dünyadan e, hiçbir tad alamazsınız. Onlar başka bir dünya. O dünyaya giren ya çıkamaz e, ya da çok büyük zararla çıkar. İki ihtimal var. Bakın girdim çıktım e, diye bir şey yok. Çok büyük zararla çıkarsınız. Ya birçok e, maddi, en başta sağlığınızı yitirirsiniz. Sonra maddiyatınızı yitirirsiniz, çevrenizi, kişiliğinizi yitirirsiniz. Bununla ilgili sadece bir video yapacağım. İnşallah çok güzel bir video olacak. O kadar güzel olacak ki garanti veriyorum size.
Dediğim gibi insanlarla her zaman güler yüzlü olamazsınız. Savaşmanız da gerekiyor. Çünkü anlamıyorlar, size zarar vermeye başlıyorlar. Öyle işte dedim ya, hani bir dertleşme videosu olsun. Çoktandır böyle oturup karşınıza bir şeyler anlatmamıştım. Sizden rica ediyorum yani bir şeyler yazın da paylaşalım. Desem de yazmayacaksınız. Allah'ın cezaları. Bir şey olmaz. <laughs> Böyle idare ederiz. Görüşmek üzere. Hayat devam ediyor. Bugün ayın otuzu, otuz Ocak e, iki bin yirmi iki ve ben e, kırk üç yaşındayım. kırk dört yaşıma gireceğim Nisan ayında. Yani iki ayım kaldı. Mart, Nisan. Şu durumda e, bu haldeyim. E, görmeni istiyorum. Ben kendime de sesleniyorum buradan. E, beni e, işte bu halini görmeni istiyorum. Belki altmış yetmiş yaş yaşayacaksın. seksen yaşayacaksın. Kim bilir yüz yaşayacaksın. Oturup izlersin işte. Aklım neredeymiş? E, kırk üç yaşımda ne durumdaymışım, neredeymişim diye oturur izlersin işte. Buradasın, Afrika'dasın, Tanzanya'da. kırk üç yaşındasın, çalışıyorsun. Çok zor dönemlerden geçtin. Osmaniye'den kurtuldun, Eskişehir'e gittin. Eskişehir'den İzmit'e geçtin. İzmit'ten buraya geldin. üç aydır buradasın. üç ayını bugün, bugün yarın tamamladın. E, dördüncü ayına gireceksin. Devam ediyor hayatın. Hayatındaki en çok istediğin şeylerden bir tanesi e, bir sevgili, bir eş, yani bir hayat arkadaşı. E, ondan sonra inşallah bakabileceğin evlatlar, hayal ettiğin şeyler, en çok istediğin şeyler. İstediğin paraya kavuşuyorsun yavaş yavaş. Allah'tan dilediğinden yüz kat fazlası geliyor. Belki çok daha fazlası gelecek. Çünkü yine söylüyorum, ben Allah'tan bir diledim, o bana bir milyon verdi. Ve ben şimdi gerçekten Allah'tan bir milyon diliyorum. Bakalım ne verecek, çok merak ediyorum. Diliyorum Allah'ımdan. Çünkü onun serveti sınırsız. Milyarlarca fazlasını diliyorum Allah'tan. Bu dünyanın en büyük adamı olup bütün dünyanın adaletini, bu sistemi değiştirmek istiyorum. İlk, ilk etapta insanlara faydalı olmak falan gibi bir şeyler düşünüyordum tarif ederken. Öyle olmadığını, tamamen kendi duygularımı, tamamen kendi egomu e, bastırma, mutlu etmek için böyle şeyler dilediğimi fark ettim. Evet, en büyük adam olmak istiyorum. Çok büyük bir adam olup dünyaya adalet, yargı dağıtmak istiyorum. Tek isteğim bu. Böyle anılmak istiyorum. İnşallah Allah'tan diledim. Verirse, verirse inşallah. Hayat güzel gidiyor bu aralar, keyfin yerinde Çağdaş'cığım. Daha iyi olacak inşallah. Sen kendine yavaş yavaş geliyorsun, anlamaya başladın, dünyayı çözmeye başladın. İnsanlarla nasıl diyalog kurman gerektiğini yeni yeni, yeni yeni anlıyorsun. Seninle ilgili bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ya otizmlisin ya e, Çok e, bir, bir sıkıntın var. Eminim bir psikoloğa gitsen, bir psikiyatra gitsen bununla ilgili bir teşhis konacak. E, öğrendiğin şeylerle yaşıyorsun hayatı. Hala çok fazla eksiğin var. Hala çok şey, çok fazlasını öğreniyorsun. Sen kırk üç yaşında insanlarla nasıl oturup kalkılması gerektiğini yeni yeni çözüyorsun. Belki on sekiz yaşındaki bir çocuğun, bir gencin zekasıyla eşdeğersin. Şu toplum, toplum ilişkileri, sosyal ilişkiler konusunda on sekiz yaşındaki bir delikanlıyla aynı zeka seviyesindesin. Haberin olsun. Ama öğreniyorsun. Güzel olacak, daha güzel olacak. Bedenin yaşlanıyor, zihnin daha fazla gelişiyor. Önemli değil. Ee, zaten bir de avantajın var. Yaşıtlarınla pek aynı görünmüyorsun. Farklı bir, daha genç gösteriyorsun. Bu da seni biraz daha genç kılıyor. on yıl geriden gidiyorsun hayata ama bedeninde on yıl geriden geliyor, merak etme. Bu açığı kapatacaksın. Allah'a emanet ol. Gelecekte görüşmek üzere kardeş. Kendine iyi bak. Eyvallah.